Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Benim kurtçular yok. Liderine işte ikisi de yok. Fırlayıp gittiler. Bir saat, bir buçuk saatten beri onları arıyorum. Gel, gel. Bu tarafa doğru gittiler yine kurtların geldiği bölge. İnşallah bir şey olmamıştır. Köyün alt taraflarını aradım. Vallahi yoklar. Şimdi bu taraflarını, köyün üst taraflarını, benim üst taraflarımı arıyorum. Şurada da yok, lider de yok. İnşallah buluruz sağ salim. Bunlar başımıza bela oldu bu sene ya. Anasını satayım, hayvan bakıyoruz. Vursak kurdu. Dert, mahkemesi zartı zurtu uğraş. Vurmasak al ya köpeğimiz gidiyor ya hayvanımız gidiyor. Anasını satacağım böyle şeyin ya. Neyse arkadaşlar, ben şu boş video çekmeyeyim. Şu üstte doğru gezelim. Bakayım şunlara. Bulabilirsem çekeyim. Tekrar video çekimine başlarım. <coughs> Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim liderin şurada. Şu tepede kurtla boğuştuğunun haberi geldi. Şimdi eve girdim. Silah falan alacağım. Şu tepede boğuşmuş, siz hareket görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada sürmüş. Boğuşmuş orada. Haber geldi. Şimdi silahımı aldım. Oraya gideceğim arkadaşlar. Ara ara kaba kaba sesi geliyor. Şila yok. Neredeler bilmiyorum. Şu anda onları bulacağız. Onları aramaya gidiyoruz. Silahımı falan aldım işte dediğim gibi. beş altı kişi toplanacağız. Bulacağız bizim koca olanı. Yaşıyorsa bulacağız. İnşallah kumpasa falan gelmemiştir. O denilen bölgede de aşırı şekilde kızgın deriz biz, leş kargası. Onlar geziyor. Bakalım bir şekilde yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçenki ee, akşam gece boğuş videosundan sonra, muhtarın sıkıldığı videodan sonra liderle Şila yoktu.
Geldiler sonra da. Bakın ölü gibi yatıyorlar. Yallarını yediler. Lider. Hiç dünya umurlarına değil arkadaşlar. Liderin tasması yok. Şiranın tasması yok. Tasmalarını takmıştım. Tasmaları yok. Ölü gibi yatıyorlar. Üç gündür yok. İki gündür. İki gün mü? Tabii iki üç gündür yoklardı. Ölü gibi yatıyorlar. Hiç halleri yok. Yallarını yediler. <laughs> Aşırı derecede yorgun düştüler arkadaşlar. Köpeklerimizin olmadığı videoyla gece o kurdun peşine gittikleri videoyla birleştirip atarım ya da daha sonra aradığımızı Şiran'ın görüntüne dair bir video var. Onunla beraber atarım. Ee, o şeyin muhtarı kurdun sıktığı akşam şey yapan. Burada oğlum bak. Lider. Hayır. Bak. Kış, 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 kış. He. Oğlum yorgunluktan halin yok halin. Şuraya bak. Ne hale geldin? Biraz gitmesen sağa sola. Çok gidiyor arkadaşlar. Çok. Zapt edemiyorum. İğne, ilaçlarını uyguluyorum. Vitaminlerini veriyorum. Zincire vurduk. Çelik halatla bağladık. Kopardı. Bakın bunu görüyorsunuz. İkisinin yediği şey aynı. Aynı malzemeden yal yapıyorum. İkisine aynı malzemeyi veriyorum. O bu damın önüne gidiyor bir şeyden şüphelendiği zaman. O peşine gidiyor. O peşine gittiği zaman da yoruluyor. Yorgun düşüyor böyle işte. Bakalım ne olacak. Allah sonumuzu hayretsin. Bu sene zaten aşırı derecede çok. Liderin kardeşi gelecek. Bakalım liderin kardeşiyle beraber ne olacak. Bozok onun adı da. Bozok gelecek. Allah'tan hayırlısı. Üçüne çok iş düşecek. Vurgun da yetişiyor. Muhtar var. Yetişiyorlar Allah'ın izniyle. Gittikleri yere kadar, koruyabildikleri kadar koruyacaklar sürüyü Allah'ın izniyle bu aslanlar. Şu anda ölü gibi yatıyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet.